Gel bakalım saçları kurutalım.
Gerek yok Selma anne. Zaten havalar sıcak. Kendi kendine kurur.
Öyle de oğlum esiyor ya. 2 dakika sürmez vallahi. Dön arkayı kurutalım hadi. Hı.
Hay arkadaş ya. Bu ne böyle ya?
Bu kadar uzun sürer mi ya? Ha? Şş, bana bak sen Rapunzel misin ya? Vallahi içeride beklemekten sıkıldım ha. Bir saç yıkama bu kadar uzun sürer mi ya?
Selma annemin başka bir mesleği daha varmış baba.
Allah Allah neymiş o?
Annem tellakmış. Vallahi duşa mı giriyoruz, kese mi attırıyoruz belli değil.
Allah Allah öyle mi oldu?
Sen Allah aşkına tella nereden biliyorsun bu yaşta? Ha? Sen nereden öğrendin tella? Şş, bana bak. Elimde kalacaksın ha. Bak elimde kalacaksın ha. Bak göreceksin tella. Gel bir baba öpsün bakayım gel. Oh. Oh be mis gibi olmuş benim aslan oğlum. Allah tellak kimse maharetliymiş ha.
Vallahi madem öyle bundan sonra baban yıkasın o zaman seni. Tellak olduk deri yüzüyoruz madem.
Hayır Selma anne, ben seni yıkamandan memnunum. Aramızda kalsın. Babam saçımda köpük bırakıyor.
Sen de beceremiyorsun.
Bir dakika bak. Sen şimdi beni şikayet ettin.
Saçında köpük bırakıyorum diye. Sen o köpüğü kendin bırakmamı istemiyor muydun? He? Köpükle oynuyoruz diye. Neyse. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? He? Şimdi seni bir dakika kim kurtaracak? Seni kim kurtaracak? Hadi seni ki Selma anneni kim kurtaracak? Selma anne kurtaracak sizi elim.
Selma kızım bir bak hele. Bak yarın piknik için dolma hazırladıydım da bir tadı tuzu nasıl olmuş bir bak. İyi mi? Her şey kararında mı?
Çok güzel olmuş vallahi. Herkes parmaklarını yiyecek. Sadece bence 2 dakika daha kaynatalım. Daha da güzel olur.
İyice suyunu çeksin o zaman, he mi? Ama sen yine de bana bir iki dakika sonra hatırlat. Evet güzel gelin.
<laughs> Merak etme hatırlatırım.
Bizim başımız kel mi babaanne?
Aa, niye öyle diyorsun oğlum? Senin gayet güzel saçların var.
Yok bu sefer Ali haklı Halime Sultan. Bak bu sefer benim aslan oğlum haklı. Sen her tattırılacak her şeyi önce Selma'yı tattırıyorsun ya. Allah aşkına bize de ver biz de yiyelim.
<laughs> İlahi, siz bu güzel gelinimi kıskanıyorsunuz. Bu moda oldu vallahi, değil mi? Alın bakalım, alın. Hadi, al bakalım. Sen de al. Hı.
Hı.
Daha ister misiniz?
Yok yok sağ ol, çok güzel olmuş.
Ha?